Güzel konuştunuz ki, o kadar mutlu ettiniz ki beni. Ben uzun zamandır bu kadar mutlu olmadım. Niye? Biz bir aile olmuşuz. Belki benle ilgili söyledikleriniz yüzünüzden nasıl akıyor biliyor musunuz? Gerçeği söylediğinizi. Ben çünkü bir il başkanı değilim. Her yerde de söylüyorum. Ben sizden biriyim ve bir abinizim, bir kardeşinizim, bir dostunuzum.
Ne? Leblebi mi?
Burada il başkanlığı sadece makam olarak var. Onun dışında hepimiz abi kardeşiz, dostuz.
Bunu ben size ne kadar değer verdiğimi
Bu size söylediğim bir laf vardı. Bir gün abi dediğime ismiyle hitap edersem beni dürtün ki kibir ve ego bana gelmiştir diye. Yine söylüyorum. Kardeşim dediğime, abi dediğime o makama oturduğumdan itibaren yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Diyeceksiniz ki Gelecek Partisi'ne başlarken sordun ya Ömer, niye başladın diye. Ben hep onu söylüyorum. İzmir bir mozaiktir ve bu mozaik Türkiye'ye örnektir. Bir tarafında Romanı vardır, bir tarafında göçmeni vardır, bir tarafta Kürdü vardır, bir tarafta Türk'ü, bir tarafta Lazı, bir tarafta Yahudisi vardır, Levanteni vardır. Aklınıza ne geliyorsa İzmir'de her şey vardır. Ve bu İzmir özgürlüklü bir şehir diyoruz ya, özgürlükçü bir şehir. Aslında İzmir çok farklı bir şehirdir. Herkes birbirine sevgilidir, saygılıdır. O kadar farklı bir şehirdir ki mesela Ankara'ya bir Mardinli kardeşimiz gitsin, Mardinli kalır. Ama İzmir'e gelsin, altı ay sonra İzmirli olur. İzmir'i yaşar, İzmir içine çeker insanı. Ama ben genel merkeze baktım. Dedim ki ah, İzmir'in mozaiği burada arkadaşlar. Yahudisi haricinde bir tek Yahudi'yi alamadılar. Hristiyan orada ilk defa. Ermenisi orada ilk defa. Bir Roman kardeşimiz ilk defa kurucular kurulunda. Her türlü mezhepten kardeşimiz var. Her bölgeden, her etnik kökenden, bütün bunlardan kardeşlerimiz var. Dedim ki Gelecek Partisi İzmir'in Türkiye'ye yayılmış bir aynası dedik. Ve ben bunu Ahmet Davutoğlu hocamızla bunu çok çok ilerlere gideceğine inanıyorum. Her konuşmasında da diyor ki bir tek bir Yahudi kurucular kuruluna koyamadık diyor. Ona üzülüyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bütün herkesin temsil edilmesini istiyor. Dedik ki biz de bunun aynısını İzmir'de yapalım. İzmir'e de bu konuda çalışma yapıyoruz. Burada hiç kimseye, Mehtap Hanım'ın dediği gibi ben hayatımda hiç kimseyi sorgulamadım. Hangi mezheptensin, memleketin neresi, hangi partiden geldin? Benim için iki çeşit insan var. İyi insan, kötü insan. Ve ben inanıyorum ki burada bütün iyi insanları toplamışım. Rabbim bize İzmir'deki bütün iyi insanları bir araya getirmeyi nasip etsin.
Son bir şey söyleyeceğim. Ee, hep de bunu söylüyorum. Diyorlar ki bana Gelecek Partisi kaç oy alır, ne alır, ne eder? Ben de tek bir şey söylüyorum. İstiyorsa sadece tek bir oy alsın. O da benim oyum olsun. Ama ben çocuklarıma, torunlarıma diyeceğim ki bu düzen bozuldu ve ben bu düzenin bozulmasından kurtarmak için elimi değil başımı taşın altına koydum diyeceğim. Ve bunu herkese de söylüyorum. Biz bu düzenin değişmesi için başımızı taşın altına koyduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.